Sultan Süleyman. Karşında bir cariye değil, Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı var. Kendisine çok güveniyor ama henüz beni tanımıyor. Esma, Gülşah neredesiniz? Çabuk buraya gelin. Çabuk! Bir daha sakın buraya gelme. Evlatlarımın yanına görmeyeceğim seni. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Ben kimsenin malı değilim. Ölürüm, olmam. Bırak beni be kadın. Gel. Hayvan mıyız? Süleyman. Ben de istiyorum. Her şeyin olmak. Arkadaş, aşk, yoldaş. Ayıp yaptım.
Sen ne dedin bana şimdi? Sabahınız eşekli olsun dedim.
Ben öldüm. Rakset, rakset, rakset.
Hürrem.
Hürrem.
Bundan sonra senin adın Hürrem.
Alexandra öldü. Hürrem doğdu.